Selamünaleyküm herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben size rannır dikimini göstereceğim. Gördüğünüz gibi kumaşımız bu. Çok şık mor bir kumaş. Şöyle hemen size e, yapacağım işlemi anlatayım. Ben öncelikle kenarlarının fazlalıklarını makasımla temizledim. Şimdi kumaşımı ikiye katlıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde. Ben yirmi santim olarak yapacağım e, ölçümü gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle yirmi santimlik bir işaret alıyorum. Şimdi bu aldığımız işareti şu şekilde köşeye sabitleyip gördüğünüz gibi tam işaretten şuraya bir üçgen yapıyoruz. Ve bu üçgenden bir çizgi çekiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu fazlalığı kesiyorum. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi aynı işlemi diğer tarafa da uygulayacağım. Gördüğünüz gibi kumaşımızı kestik. Bu runner'ımızın kesilmiş hali. Şimdi e, köşe yapımına geçeceğiz. Evet, şimdi şu şekilde e, mezuramı iki santime ayarlayıp şu şekilde gördüğünüz gibi iki santim olacak şekilde ütüleyeceğim. Aynı işlemi diğer tarafa da uygulayacağım. Bu şeyi, kumaşı overlock'tan geçirip ondan sonra köşesi nasıl yaptığımı anlatacağım. Şimdi overlock çekmeye gidiyoruz.
Gördüğünüz gibi kenarının overlock'unu çektik. Şimdi köşesini göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi köşe yapımına geçeceğiz. E, şuralardan işaret koymuştuk. Tam e, şu bitim yerlerinden. İkisinin birleşme yerlerinden şöyle gördüğünüz gibi işaret koydum. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde çevirip şu gördüğünüz işaretlediğim yerlerden birleştirip gördüğünüz gibi şura ve şura şu şekilde birleştirip şu gördüğünüz gibi şurada bir köşemiz var. Şöyle göstereyim. Şu ütü izimiz var. Buradan bu, bu şekilde dikeceğiz. Burayı kesip alacağız. Şu şekilde dikeceğiz burayı. Tekrar söylüyorum. İşaretlediğimiz yerleri birbirine yapıştırıp şu şekilde şu ütü izine kadar şu şekilde dikeceğiz. Tekrar gösteriyorum şöyle arkadaşlar. Tekrar şöyle işaret alayım. Belki daha şey yaparsınız. Diğeri çok belirgin değildi çünkü. Birisi de burası. Şu şekilde bunu şöyle koydum. Koydum. Şimdi buradan şu şekilde bir iğneleyeceğim önce. Ve şimdi şöyle indiriyorum. Şu şekilde bir iz yapmak istiyorum. Buradan şuraya doğru dikeceğim yerin izini yapacağım. Nereden dikeceğimi bilmek için. Gördüğünüz gibi şu, şu şurası. Şuradan şuraya bir çizik atacağım gördüğünüz gibi. Şöyle bir dikeceğim. Ama daha ondan daha önce arkadaşlar ben buna uygun bir tane püskülüm vardı şöyle. Aldım o püskülümü. Bu püskülümü öncelikle şuradan bir geçiriyorum. Şöyle açayım şöyle. Şöyle iç tarafa gelecek şekilde. Şöyle kaldırayım biraz kamerayı. Şöyle iç tarafa gelecek şekilde püskülü şuraya koyuyorum. Ne kadar uzun bırakmak istediğiniz size kalmış. Ben dikiş yerinden şöyle küçücük bir boşluk bıraktım. Şu şekilde aynı şekilde katlıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve iğneliyorum düşmemesi için. Şu şekilde iğneledim. Şimdi bunu beraber dikelim. Şöyle kaldırayım.
Evet, bu kadar. Gördüğünüz gibi. Şu fazlalığı da kesiyorum. Gördüğünüz gibi şu fazlalığı bir santim daha yarım santim kalacak şekilde şöyle kesiyorum. Evet, kestim. Gördüğünüz gibi çektiğimizde de zaten kendisi direkt geldi. Burası gördüğünüz gibi çok güzel bir köşe oldu. Görüyor musunuz muntazamlığını? Püskülümüzü de dikmiş olduk hem oraya. Şöyle köşemiz. Şimdi gelelim buraları dikmeye. Şimdi artık dikişimize başlayalım. Şu şekilde tam overlock'un üstüne gelecek şekilde ütülediğimiz yere gördüğünüz gibi buradan dikiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi runner'ımı diktim. Şöyle e, köşesini göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi. Bakın bu da böyle bununki. Şu şekilde. Rannır dikimi bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz böyle e, dikim dikişlerin devamı gelecek. Herkes Allah'a emanet olsun. Hayırlı günler dilerim.